Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu gördüğünüz ot pıtrak otu. Bazıları pıtrak der. Bazıları da deve dikeni, çoban çökerten, yani şu gördüğünüz diken çok sivri ve sağlam bir şey yani. Battığı zaman insanın canını feci, feci şekilde yakıyor. Evet. Şimdi bundan toplayacağız biraz. Bu ne işe yarıyor? Bunun çok faydası var ve özellikle böbrek taşını düşürmede faydası çok yüksek bir bitki ama çokça içmek gerekiyor. Gördüğünüz şekilde yolun kenarında bitmiş. Aylardan Ağustos ayındayız. Aslında biraz daha çoğalsa şu dikenleri öyle toplamak daha iyi olur. Çünkü en etkili şeyi dikenlerinde, taş eritmek konusunda. Böbrek taşını eritme hususunda en önemli yeri şu dikenleri. Ama dediğim gibi çok çok içmek gerekiyor ve zararı da yok. Yani ciddi anlamda bir yan etkisi ve zararı yok. Eski Osmanlı kayıtlarında bile bu geçer. Ben bundan bir haftada deniyorum. Tabii bir hafta olduğu için pek bir şeyini fark edemem ama ayrıca enerji verir. Ve ekstra en büyük özelliklerinden biri de damarları açar. Müthiş bir şekilde damarları açar. Birçok insan bunu kullanarak bypass ameliyatı olmaktan bile kurtulmuştur yani. Kalp damarlarını müthiş bir şekilde açıyor. Ondan sonra şeker hastalığına da çok faydası var bunun. Şekerinizi de dengeliyor. Kesinlikle dengeliyor. Google'da forumlar var, yorumlar var. Onları araştırabilirsiniz. Kullanan arkadaşların şeyleri var, yorumları var. Ben de bunlardan biraz toplayacağım. Gölgede kurutacağım. Kesinlikle gölgede kurutun, öyle kullanın. Yani güneşin altında kurutmayın. Bunlardan biraz toplayacağım. Kendim faydalanacağım inşallah. Faydasını görürüm. Benim de böbreklerde az bir sıkıntı var. O yüzden deneyeceğim yani.